Efendim, Coante firmasının 2025 KBIS'teyiz ve firmamızdan bilgiler alacak yeni teknolojiler hakkında. Evet, nedir yeni olan?
Evet, bu fuarda endüstriye yeni olarak sunduğumuz print baskı teknolojisinde sunduğumuz kuars levhalar.
Yani şu gördüğümüz, evet.
Evet.
Evet, bunlar yeni. Peki Türkiye'de ilk yapan siz misiniz?
Dünyada bu teknolojiyle bu kuars levhayı üreten ilk firma biziz.
Evet, Türk dünyada yapıyorlar. Duydunuz değil mi? Bir Türk firması dünyada ilk defa güzel bir teknoloji yaratmış. Böyle bir şey. Ne kadar güzel. Peki ne kadardan beri markettesiniz?
Evet, biz Coante olarak uzun yıllardır markette geleneksel kuarslarımızı sunuyoruz. Ancak bu teknoloji, bu print teknolojisi, yani mürekkebin yüzeye nüfuz ettiği, penetre olduğu print teknolojisi dünyada bir ilk. Yani 2 aydır piyasaya sürüldü bu ürünler. Diğerlerine göre de çok avantajları var. Çok fazla renk opsiyonu, farklı alanlarda kullanım avantajları sunuyoruz markete. Bu anlamda da bir ilki gerçekleştirmiş.
Peki en çok Amerika'nın neresinde satıyorsunuz bunu?
Ya, bu ürün zaten şu an lansmanda. Şu an satışı çok hızlı değil ama talep hemen hemen her bölgeden eşit. Sadece Amerika'dan değil, dünyanın her yerinden. Çünkü yeni bir alan, yeni bir opsiyon, yeni bir heyecan. Talepler çok fazla. Eşit derecede istek var diyebiliriz.
Evet efendim, gördünüz, Türk firmasının bize ve dünyaya katacağı yenilikler. Yani mutfağınızı, banyonuzu bu şekilde binlerce renkle, binlerce tasarımla güzelleştirebilirsiniz. Herkese KBIS 2025'ten selamlar.